Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü bölümü okuyoruz. Burada yel değirmenlerinin önemi nedir? Bunu size okuyacağım. Bakın görüyorsunuz sayfayı. Göstermek zorunda değiliz. Yel değirmenlerinin önemi nedir? Değirmenler çok eski zamanlardan beri tahılları öğütmek için kullanılan, hala modern ve versiyonlarıyla bize hizmet eden basit bir makinedir. İki adet büyük yuvarlak taşın arasında kalan buğdaylar üstteki taşın döndürülmesiyle ezilir. Hı, bak burada taşın döndürülmesiyle ezilen bir makine varmış. Döndürülmesiyle ezilir ve yanlardan yanlardan ufalanmış bir şekilde dışarı çıkar. Bu büyük, bu büyük taşı döndürmek için insan gücünü kullanmak çok yorucuydu. Hı, bakın burada bilgi veriyor. Yani taşı döndürmek insan gücünü kullanmasının zorluğunu çekiyormuş. Çok yorucu, yorucuydu. Buna bir çare arayan insanlar pervane kullanmayı denediler. Pervane ise hepsi bir belli, hepsi belli bir açıyla bükülmüş olan kanatları sayesinde yüzey, yüzeye ince çarpan rüzgarın et, etkisiyle belli bir yönde dönebiliyordu. Yel değirmeni de, değirmeni de büyük bir pervanenin içerideki değir, değirmene bağlanması ile inşa edilmiş ve insanları yormaktan kurtarmıştı. Ve arkadaşlar buradan bunu üçüncü bölüm okuduk. Şimdi dördüncü bölümü de okuyacağız. beş, altı, yedi. Ben burada bu sayfada kaldım arkadaşlar. Bu sefer yirmi altıncı bölümü kadar okuyacağız. Güle güle.